Sanırım çakmak gerekecek Haydar.
Çakmak yok. Kibrit olsa.
Küçük bir çekiç var, olur mu?
Çekiç kesmez. Kazma yok muydu?
Yok. Ama vallahi balkonda balta var.
Baltalar elimizde, uzun ipeklimizde. Eller ayırsa bile... Ay ne saçma çocuk şarkısı.
Sence nasıl olmuş?
Güzel ama olmuşla ölmüşe çare bulunmazmış derler.
Arkadaşlar, Vahit amcayla Zeliha yenge evden çıkmışlar. Telefonu açmıyorlar.
Çabuk çabuk çabuk. Hadi hadi hadi. Ay, ay, ben bu tarafa gideyim.
Çabuk ol Vahit. Gidip de görmemek var. Görüp de artık çok geç demek var.
Çabuk olmam için koşmam. Koşmak için nefes almam. Nefes almak için de içimdeki şeyi gevşetmem gerek.
Dur. Ben şimdi onun icabına bakarım. <laughs> Aç bakayım. Ay benim çelik zırhım. Ay benim kalkan balığım. Maşallah. Aç.
Aa, arkadaşlar elimizi çabuk tutalım biraz hadi.
Tamam ben. Evren gel şöyle.
Dur.
Ne oldu Meryem?
Ay Ardahan elimizi çabuk tutalım dedi ya Rıfkı.
Ha.
Biz burayı niye süslüyoruz Refik?
Emmimle yengemin evlilik yıl dönümü Meryem. Gerçi olmaz da hani yanlışlıkla ağzından kaçırırsın diye sana söylemedik.
Demek bana güvenmiyor Refik. Söylesen elimle kapardım, kaçmazdı.
Ee, düşünemedik, affedersin. Ağlama bak, birazdan gelecekler. En mutlu günlerinde seni böyle görmesinler. Hem çok güzel bir sürpriz olacak.
Tamam, yaşasın.
Ne? Ne? Ay! Öyle baksana baklava!
Bir şey mi dedim?
Bırak! Zaten burnumdan soluyorum, üst elime tanker gibi çarparım vallahi.
Ay! Ay!
Anlamadım.
Hadi.
Ay! Ay! Ay böbreğime mangal şişi battı.
Hadi be hadi. Ah! E be kadın, bir yerinden olacak gece gece.
Ay!
Hani ben göremiyorum.
İyi bak.
E, dur.
Testereyle karga burnun arasında olacaktı.
Dur. Dur, kıpırdama.
Ay! Ay!
Dur.
Fotoğraf makinesi kimde?
Aa, ben de dedim ya Armağan, bu beşinci soruşun. Onlar kapıdan girer girmez deklanşöre basacağım.
Ay, bu sürpriz karşısındaki şaşkınlıklarını ölümsüzleştirmek harika olacak.
Ya şaşırmazlarsa?
Şaşırmazlarsa şaşırtırız.
Nasıl?
Ay, ne bileyim ben, evlilik aslında gizli bir yeraltı örgütünün adı. Gerçekte mantıcıyı üs olarak kullanıyoruz. Bu akşam da kuruluş yıl dönümümüzü kutlamak üzere toplandık filan deriz.
Aa, çok saçma. Buna ben bile inanmam.
Ee, nerede kaldılar? Başka bir yere gitmiş olmasınlar sakın.
Yok aslanım. Konuştuğumuz gibi hesapları kontrol etmeye gelecekler. Gelecekler dedimse gelecekler. Nokta. Bitti.
Hazır mısın?
Hayatımda hiç bu kadar hazırlıklı olmamıştım. Yürü. Ay.
Şşş, sessiz olun. Geldiler galiba. Çabuk çabuk.
Geç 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 geç. geç.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Dikkat!
Kimse kıpırdamasın, eller yukarı, bir baskındır.
Baskın Batı'nın değil.